Ben tutayım. Tamam. Kaymasın. Güzelim. Tatlım.
Bugün on yedi Kasım Dünya Prematüre Günü olarak kutluyoruz. Ee, burada e, minik otuz yedi haftadan küçük doğmuş bebeklerimizin e, yaşam mücadelesini kutluyoruz. Aynı zamanda riskli gebelerimizin de e, umut olarak e, farkındalık oluşturmak için mor giyinip hep beraber e, neşeyle kutladığımız bir gün bugün. Daha erken dünyaya geliyorlar e, ve bizim için daha e, organların gelişmediği dönemde ona desteğimize ihtiyaç, ihtiyaçları oldukları bir dönemdeler. Özellikle riskli gebeliklerin kabul edildiği kadın doğum birimlerinde e, ve e, multidisipliner çalışan yoğun bakım ünitesinde e, ihtiyaç duyan bebeklerimiz e, deneyimli doktorlarımızı ve hemşirelerimizin bakımı altında e, anneleriyle buluşacakları günü tamamlıyorlar burada. Çok güzel bir laf var aslında, çok seviyorum onu. Diyor ki e, bebekler anne karnında değil, anne kalbinde büyümelerine devam ediyorlar. E, o dönemde bize evlatlarını emanet edip e, kavuşacakları güne kadar e, biz de onlara destek sağlıyoruz. Bebeklerimizin e, doğum yaptığı yere, e, takip edildikleri kadın doğum birimlerine göre hastane tercihlerine kadar e, yaşam riskleri açısından multidisipliner yerlerde takip edilmeleri çok önemlidir.
Aslında doğum sürecim, eee, gayet güzel gidiyordum. Eee, yani bebeğim biraz erken gidiyordu. Bir hafta önden gidiyorduk ama hani herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Eee, doğum sürecim çok güzel gidiyordu. Ta ki yirmi sekiz artı üç olana kadar bir gün öncesi doktor kontrolüme gittiğimde herhangi bir sıkıntı yaşamamıştım. Ama, eee, bir gün sonrası gece bir buçuk gibi rahatsızlandım. Plazenta kanaması dediler. Eee, direkt buraya geldim, Ümit Batıkent Hastanesi'ne. Her şeyin, eee, belli bir sürecinde istiyorsunuz. Her şey zamanında olsun istiyorsunuz. Eee, şimdi bebeğim de çok erken olduğu için, çok küçük olduğu için tabii ki korkularınız oluyor. Yani hani, eee, nasıl yapılacak, ne olacak? E, sonuçta bebeğimizi elime alamadım. Hani onun şeyi var. O yüzden ama tek, yani tek korkum bebeğim küçük olması. Ama, eee, çalışanların, eee, ve doktorlarımızın hani daha önceki bebeklerle ilgili yaklaşımını bildiğim için de o yüzden hani burayla ilgili bir sıkıntı hiç düşünmedim. O yüzden tek korkum bebeğimin hani hayata kalması, tutunması, hani onun çabasını beklemek oldu. Yani onun dışında bir sıkıntı, yani korkum sadece bebekle ilgiliydi. Burayı tercih etmemin sebebi dediğim gibi daha önceki, e, prematüre bebeklerin de hani burada, e, neler başarabildiğini, ekibin çok sağlam olduğunu biliyorum. Doktorlarımızın gerekli bu konuda hassasiyetini, gerek Yoğun bakım sorumlusu ve arkadaşları, ekibi e, bu konuda ne kadar başarılı işler yaptığını daha önce de kendim de şahit olduğumdan dolayı o yüzden burayı tercih ettim.
Bugün Dünya Prematüre Günü. Bu minik savaşçıların günü. Ee, ben bunlara minik savaşçı diyorum. Minikler ama gerçekten çok güçlüler. Ee, çok iyi mücadele ediyorlar. Biz de e, ben ve diğer doktor arkadaşlar ve yeni doğan ekibimizle bu minik savaşçıların e, bu savaşı kazanması için elimizden gelen desteği sağlıyoruz. Onları e, şey halinde e, iyi sağlıklarına kavuşmuş ve anne kucağında gönderene kadar e, bütün desteği veriyoruz. Onları buradan sağlıklı bir şekilde taburcu ederken de dünyanın en mutlu insanları biz oluyoruz. Prematüre bebekler tabii ki de küçük doğuyorlar ama sadece küçük doğmuyorlar. Bunlar organları tam olarak gelişmemiş olarak doğuyorlar. Ee, bu olgunluğa ulaşana kadar da almaları gereken desteği sağlıyoruz.
Buz bebeğim. Naz yapma kızım. Aferin sana güzel kızım. Kibar kızım benim. Tatlı kızım benim.
Teşekkür ederim. Pardon, bir tane daha.
Bilal, bilgilendirme istiyoruz bak.